Ama sulama kanallarının, kurutma kanalları olmadıktan sonra kıymeti yok diyorsunuz.
Evet.
Evet. Başkan, yaklaşık 38 bin dekar araziniz var. Sulu tarımın yapılabileceği ve toplulaştırma çalışması tamamlandı, tapular dağıtıldı.
Evet. Evet.
Fakat hala daha Yenipazar çiftçisi ürün tespitini yapamıyor. Çünkü kanalların yönünden de problemler var.
Sulama.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tarım reformunun toplulaştırma projesi dahilinde Yenipazar Merkez, Alhan, Çulhan, Dereköy ve Hamzabali. Yenipazar'ı kapsayan diğer alanlar Dalama'da Aydın bölgesi dahilinde toplulaştırması tamamlandı şu anda. Tapular dağıtım başlandı. Bir kısmı dağıtıldı. Dağıtılmak devam ediyor tarım reformunda. Bu proje dahilinde DSİ'nin yapması gereken proje, sulama tesisi projeleri var. Proje aşamasında şu anda projenin ihale aşamasında olduğunu söylediler. Biz bir an önce projelerin yapılıp tesislerin hemen yapılmasını talep ediyoruz.
Hı hı.
Sebebi biz pamuk ekecek, çiftçi ne ekeceğini bilmiyor. Buğday ekiyor, yeri boş kalıyor. Sulama sorun olduğundan mısır ekecek, mısırını ekemiyor. Bayağı sıkıntıdayız. Domates ekilecek, 1 kilometre, 1,5 kilometre motopompajla çalıştırmak zorundayız. Bu da mazot ve maliyet artırıyor zaten.
Özellikle pamuk ekimi herhalde bu yıl ya da önümüzdeki yıl sarkacak gibi geliyor bana.
Evet, evet.
Su çok önemli.
Su çok önemli. Bizim önemli olan su zaten orada. Adam da mesela bir çiftçi 1-1,5 kilometre yolda motor pompajla çalıştırdığı zaman mazot maliyeti girdiler artırıyor. Bu nedenle bir an önce su tesislerinin, yani sulama kanallarının yapılmasını talep ediyoruz.
Şimdi baktığımızda Aydın'ın doğusunda kalan Köşk bölgesi olsun, Yenipazar'da Nazilli'de olsun Menderes Nehri'nde ıslah çalışması yapıldı.
Evet.
Onunla ilgili bir probleminiz yok. Ama biz artık şu kanallarımız da yapılsın diyorsunuz.
Yok, yok.
Sulama konusunda da bir problem yaşamayalım ve ne ekeceğini bilsin üreticimiz diyor.
Evet. Evet, evet. Bir aynı zamanda da tahliye kanalları var. Ana tahliye kanalları var bizim. Onların da bir an önce temizlenmesini yani şey yapılmasını istiyor. Bir an önce temizlenip ıslah edilmesini talep ediyoruz.
Islah.
Çünkü taşkınların sebebi de onlar da oluyor.
Evet.
Menderes'ten gelen fazla su tepki yaptığı zaman bu iç kesimlerde taşkınlara sebep oluyor.
Evet.
Onların da temiz ıslah edildikten sonra bir sorunumuz kalmayacak.
Tabii ki pamuk denilince akla su geliyor. O nedenle Yenipazar Ovası'nda pamuk ekimi az.
Evet.
Önümüzdeki 2 yıllık sürecin ardından diyorsunuz kanallarda tamamlanırsa.
Evet. Kanallar tamamlandı mı? Aynı zamanda sulama yapıldığı, bir yıl sulama yapıldıktan sonra kapalı drenaj yapılacak.
Tamam.
Bu tarım reformunun toplulaştırma şeysi dahilinde, projesi dahilinde kapalı yapılacak.
Hı hı.
Kapalıyı da bir sene sulama yapılacak, her taraf sulandı mı taban suyuna göre ölçekler.
Ne diyorlar? Siz Ziraat Odası olarak tabii ki takipçisisiniz çiftçiler adına.
Evet. Evet.
Ne diyorlar yaptığınız görüşmelerde? Ne zaman başlayacakmış?
Proje aşamasında, şimdi proje ihale aşamasında proje çizilecek, daha sonra tesis ihaleleri yapılacak. Tabii bu da bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Önümüzdeki seçimler geçtiğinde tekrar görüşmelere devam edeceğiz.
Tabii ki toplulaştırma çalışmasına geçilmeden önce burada mecburi olarak buğday ekimi yaptırıldı.
Evet, evet.
O bağlamda o süreci atlattınız ama kanallarımız bir an önce yapılsın diyorsunuz.
Evet. Evet, bir an önce yapılsın çünkü çok sıkıntı çekiyor çiftçimiz. Neden? 1 kilo, 2 kilometre kadar su basıyor motopompajı yani. Bunlar hep masraflı, maliyetli olan işler yani.
Evet.